Merhaba. DeepakChopra Merkezi'nin hazırladığı Bolluk Yaratmak 21 Günlük Meditasyon serimizin ikinci gününe hoş geldin. Tüm maddi yaratım, görebildiğimiz, dokunabildiğimiz, işitebildiğimiz, tadabildiğimiz ve koklayabildiğimiz her şey aynı özden gelir ve aynı kaynaktan yaratılmıştır. Bu kaynağa farklı isimler verebiliriz. Allah, Tanrı, Yüce Güç, Kutsal Ruh ya da belki kozmos. Aslında bu kaynak tüm evrenin kendisidir. Birlik alanıdır. Yani beş duyunun ötesinde kalan her şey. Bollukla dolu bir hayat yaşamanın anahtarı, bolluğun bu birlik alanından geldiğini içtenlikle kabul etmektir. Bu alanın içinde yalnızca çağırmanı bekleyen sınırsız bir yaratıcılık gücü yatar. Daha fazla sevgi, daha fazla neşe, daha fazla dostluk, daha çok para ya da daha iyi sağlık istiyor olabilirsin. Tüm bunlar senin için hazır. Sadece istemeye ve kabul etmeye gönüllü olman yeterli. Tek yapman gereken istemek ve kabul etmek. Eğer bolluğu deneyimlemeye karşı içsel direncini serbest bırakabilir, kendini sınırlı olduğuna dair inançlardan özgürleştirebilirsen, zihnini ve kalbini şu olasılığa açabilirsin. Hayatta neyi arzuluyorsan onu kendine çekebilirsin, zahmetsizce ve kolayca. Gerçek bolluk bir düşünceyle başlar. Sonra bu düşünce bir niyete dönüşür. Ne olmasını istediğine dair net bir anlayış gelir ardından. Ve sonra bir beklenti doğar. En sonunda ise tüm benliğini saran derin bir his belirir.
İçtenlikle inandığında yüreğinin istediği her şeyi olabilir, yapabilir ve sahip olabilirsin. Yeter ki bu arzu sana ve başkalarına hizmet etsin ve kimseye zarar vermesin. İşte bu çekim yasasının ince işleyen yaratım sürecidir. Çevrende zaten var olan sınırsız bolluğu yaşamına davet etmek için ihtiyacın olan tek şey farkındalık, niyet ve sessizliktir. Geçmişteki hayatın nasıl olursa olsun şimdi senin zamanın. Doğrudan kaynağa yönelerek orada seni bekleyen tüm bolluğu kabul etme zamanı. Bugünün meditasyonu için kendine bir soru sor. Hayatımda daha fazla ne olsun isterim? Daha çok sevgi mi? Daha iyi bir sağlık mı? Kendine içtenlikle cevap vermek için izin ver ki gerçek niyetin net bir şekilde oluşabilsin. Ve oluşan bu niyeti meditasyona taşı. Meditasyon sırasında bu niyet tohumunu birlik alanının verimli toprağına bırak. Evrenin detaylarla ilgilenmesine izin ver. Şimdi tüm bolluğun kaynağı olan birlik alanıyla yeniden bağ kurmaya hazırlanırken bugünün düşüncesine odaklanalım. Ben kişisel bereketimi sonsuz bir kaynaktan yaratıyorum. Ben kişisel bereketimi sonsuz bir kaynaktan yaratıyorum. Bu sözün içindeki derin anlamı seninle yankılanmasına izin ver.
Ve o yankının rehberliğinde bolluğun aktığı kadim kaynağa nazikçe yaklaşalım. Kendin için rahat bir pozisyon bul şimdi. Ellerin belki kucağında ve gözlerin nazikçe kapanıyor. Şimdi bedeninin yerle temasını fark et. Belki ayaklarının yere sağlam bastığını, belki oturduğun alanın seni desteklediğini hissedebilirsin. Belki hissettiğin bu destekler sadece fiziksel değil, aynı zamanda yaşamın seni her an tuttuğunun bir hatırlaması olabilir. Nefesine yönel. Hiçbir şeyi değiştirmeden sadece olduğu gibi nefes al ve nefes ver. Her nefes alışında biraz daha derine yerleştiğini fark edebilirsin. Ve her nefes verişte bedenindeki gereksiz gerginliklerin nazikçe yumuşadığını. Zihninde hala kalan düşünceler varsa onların da gelip geçmesine izin ver. Tıpkı gökyüzünde süzülen bulutlar gibi. Ve sadece bu ana yerleş. Bolluğun ve içsel huzurun seni bulduğu bu sessizliğe. Ve şimdi bugünün Sanskritçe mantrasını zihninde nazikçe tekrar etmeye başla. Hiçbir çaba göstermeden, doğal bir şekilde akmasına izin vererek içinden tekrar et. Aham Brahmasmi. Aham Brahmasmi. Benliğimin özü en yüce gerçekliktir. Aham Brahmasmi.
Zihninde bu mantrayı tekrar etmeye başla. Zahmetsizce ve doğal bir şekilde. Eğer dikkatini dağıtan bir şey olursa fark et ve nazikçe tekrar mantraya dön. Aham Brahmasmi. Aham Brahmasmi. Benim sesim yavaşça geriye giderken sen mantranın enerjisiyle sessiz ve sakince meditasyonuna devam ediyorsun. Bu sessiz alanda kendi gücünle buluşmak için. Benliğimin özü en yüce gerçekliktir. Aham Brahmasmi. Ve sonunda mantrayı bırakman gerektiğini sana haber vermek için yumuşak bir çan sesi duyacaksın. Aham Brahmasmi. Aham Brahmasmi.
Şimdi mantrayı nazikçe serbest bırakabilirsin. O artık senin için çalışmaya devam edecek. Farkındalığını yavaş yavaş bedenine getir. Ayaklarının ve bedeninin yere temasını, belki oturduğun alanı fark et.
Bu dönüş anına geçmeden önce burada biraz kalmaya, özümsemeye izin ver kendine. Bu içsel sessizliğin ve huzurun bedeninde yayılmasına izin ver. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça ver. Belki bu nefes yeni bir başlangıcın kapısını aralıyor olabilir. Hazır hissettiğinde gözlerinin açılmasına izin ver. Ve bu anın dinginliğini günün geri kalanını taşımayı seçebilirsin. Gün boyunca bolluk ve bereket hissini içinde taşımaya devam et. Ve kendine bugünün odak düşüncesini hatırlat. Ben kişisel bereketimi sonsuz bir kaynaktan yaratıyorum. Ben kişisel bereketimi sonsuz bir kaynaktan yaratıyorum. Ben kişisel bereketimi sonsuz bir kaynaktan yaratıyorum. Namaste. Birlikte olmanın mistik ışığında, gönlünüzün rehberliğinde ve kalbinizin bilgeliğiyle buluştuğunuz harika bir gün olsun.